Emanet dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher, Canan'ın oyununu ortaya çıkaracak mı? Necmi gerçekleri Yaman'a anlatacak mı? Duygu ile Ali'nin arası nasıl düzelecek? Tüm soruların yanıtı analiz videomda. Analizime geçmeden önce, kötüler cezalarını çeksin diyenler beğenmeyi, fikirlerini benimle paylaşmayı unutmasın. Güzel bir bölümü geride bıraktık arkadaşlar. Yaman için müjdeli haber Zeki'den geldi. Nakil işlemi konuşulduğu gibi Zeki'den alınacak. Ama bu habere sevinenler olduğu kadar, sevinmeyenler de var tabii ki. En başta Canan cadısı bu işi bozmak için elinden geleni yapacak. Tam o anda içeriye Nedim'in girmesi şahane oldu. Canan yolun sonuna yavaş yavaş yaklaşmaya başladı artık. Seher artık Canan'ın kanser olmadığını öğrendi. Bunca zamandır kendilerine yalan söylediğinin farkında. Bir de odasında bulduğu ilaç var, Canan iyice köşeye sıkıştı artık. Kaçacak bir noktası kalmayacak. Seher bu durumu Yaman'a anlatmaya çalışacak. Ama bence Canan'ın yalanları kısa bir süre daha saklı kalacak, bir türlü Seher gerçekleri Yaman'a söyleyemeyecek. Durumdan emin olmak isteyecek. Öte yandan Semra Hanım yüzüne birbirlerine düşen iki dost var, Ali, Duygu'dan duyduklarından sonra aralarında kapanmaz yaralar açılacak. Duygu'nun kendisine olan güvensizliğiyle Ali başa çıkamayacak, bir süre Duygu'yu Ali'nin peşinden koşarken göreceğiz. Bu durum Volkan'ın pek hoşuna gitmeyecek. Duygu Ali ile aralarını düzeltmenin derdindeyken bir de aşk üçgenine Volkan dahil oldu. Bu aşk üçgeninden kim galip çıkacak hep birlikte izleyip göreceğiz. Böylece analizimizin de sonuna geldik. Hafta için her akşam aynı saatte Kanal 7 ekranlarında buluşmak ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.